Bu dersimizde başlık etiketleri, açıklama ve yorum satırları eklemeyi inceleyeceğiz. Öncelikle başlık etiketlerini kullanımına bakacağız. Fakat biz başlık etiketlerini niye kullanıyoruz buna bakalım. Web sayfamızda kullanıcılar ilk olarak sayfaya baktıklarında başlıkları gözden geçirirler. Bunun için birinci sebep olarak başlık etiketlerini kullanıyoruz. Ardından arama motorları web sayfalarının yapısını ve içeriğini indekslemek için başlıkları kullanıyor. En önemli sebeplerden birisi de budur. Peki biz başlık etiketi nasıl kullanırız buna bakalım. İlk olarak şu kısma gelelim. Bu daha önce yazdığımız kodları silelim. Ve buraya başlık etiketimizi yazalım. Başlık etiket olarak H bir yazıyorum. Ve ardından H bir etiketini kapatıyorum. Bu kısma burası bir başlıktır yazalım ve kaydedip bakalım. Gördüğünüz gibi koyu bir renkte büyük bir şekilde burası bir başlıktır şeklinde bir yazı geldi. H bir yazarak başlığımızı belirtiyoruz. H bir başlıkları ana başlıklar için kullanılmalı web sayfamızda. Örneğin bir makale girdik. Buradaki ana başlık neyse orada H bir etiketini kullanabiliriz. Ardından daha az önemli olduğunu düşündüğünüz başlıklarda ise daha küçük etiketleri kullanacağız. Bunun için H iki etiketini kullanalım. Buraya alt başlık yazalım. Ve bu şekilde bir adet daha küçük boyutta bir alt başlık eklemiş olduk. H altıya kadar daha küçük boyutlarda başlıklar ekleyebiliriz. Bizim için önceliğimiz H bir etiketi, ardındansa alt başlıklar için diğer etiketlerdir. Bunları tek tek yazalım ve birlikte bakalım. H beş yazalım ve kapatalım. Her etiketi kapatalım. H beş yazalım. Ardından bir de son olarak H altı etiketini de yazarak bakalım. Kaydedelim ve çalıştıralım. Boyutları gittikçe küçülüyor. Yani H birden H altıya doğru boyutları küçülerek gidiyor. Bizim için en önemli olansa H bir etiketi. Diğerleri de bizim için önemli fakat arama motorları ve kullanıcıların ana başlıkları görmesi için H bir etiketini hemen hemen her sayfada kullanmamız iyi olacaktır makaleler için. Ardından açıklama ve yorum satırlarına gelelim. Açıklama ve yorum satırları küçüktür, ünlem, tire tire, Boşluk bırakalım ve tire tire küçüktürle de kapatalım. Bu şekilde açıyoruz ve tire tire küçüktürle de kapatıyoruz. Bu kısma yorum satırımızı veya açıklamamızı ekleyebiliriz. Burası başlıkların bulunduğu alan diyelim ve kaydedelim. Açıklama ve yorum satırları kod yazarken bizden sonraki yazılımcıya veya daha sonra baktığımızda bu kodun ne olduğunu anlamamıza yarayan bir kod parçacığı ve web sitemizde gözükmeyecektir. Bu yüzden bu şekilde açıklama ve yorum satırları kullanıyoruz. Örneğin bir kodumuz var. Şu kısmın önemli bir kod olduğunu düşünelim. Şu anlık kullanmadığım ama ileride kullanmak isteyebileceğimi düşünüyorum. O zaman bunu yorum satırını almak için ünlem tire tire yapıyorum ve aynı şekilde tire tire küçüktürle de kapatıyorum. Ve bu kısmı yorum satırını alıyorum. Kaydettim. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu kısmı yorum satırını almış oldum. İleride lazım olduğunu da bu kod kısmını silerek kaydedip tekrardan eski haline getirebilirim.